Duatlon koşu etabıyla başlayıp bisiklet etabıyla devam eden ve tekrar koşu etabıyla biten bir spordur. Aynı anda yarışa başlayan sporcuların sırasıyla bu etapları tamamlaması gerekmektedir. Bu yarışı etapları tamamlama sürelerinin toplamı en az olan oyuncu kazanmaktadır. Bir ilçede düzenlenen festival kapsamında duatlon yarışı düzenlenmiştir. Aşağıda bu yarışı tamamlayan, baş, tamamlamayı başaran dört sporcunun etapların her birini tamamlama süreleri verilmiştir. Buna göre bu yarışı hangi sporcu kazanmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar üç tane etapımız var. Birinci etap, ikinci etap, üçüncü etap. Bir kişinin etap bitirme sürelerini bu şekilde alt alta hepsini toplayacağız. En az olan da e, yarışı kazanacak. Dolayısıyla bunlardan en küçük olanı bulmamız lazım. Karşılaştıracağız. Şimdi Harun'dan başlayalım. Önce top, toplamak için kökleri eşitlememiz lazım. Kök sekiz, iki kök iki, kök elli, beş kök iki, kök otuz iki, dört kök ikidir. Şimdi iki, beş daha yedi, dört de burada. Burası on bir kök iki yapar. Erdem'e geçelim. Kök üç. E, bu aslında bir kök üç olarak alınacak. kırk sekiz, e, on altı çarpı üç olduğundan dört kök üç. Yine kırk sekiz var, dört kök üç. Şimdi dört, dört, bir toplarsak burası dokuz kök üç yapar. Mustafa'ya geçelim. bir kök beş, üç kök beş, üç kök beş, üç, üç daha altı. bir de burası, burası yedi kök beş. Bülent'e geldik. bir kök yedi. E, altmış üç dokuz çarpı yedi olduğundan dokuz dışarı çıkar üç olarak. Burası üç kök yedi. yirmi sekiz de dört çarpı yediden dört dışarı alınırsa iki kök yedidir. Şimdi hepsi kök yedi toplayalım. iki, üç daha beş, bir daha altı kök yedi. Şimdi bu süreleri karşılaştıracağız. Karşılaştırabilmek için her şeyi kök içerisine almamız lazım. Ee, on biri kökün içerisine yüz yirmi bir olarak alırsak, şöyle yazalım. yüz yirmi bir olarak girerse iki ile çarpılır. Burası kök iki yüz kırk iki yapar. Erdem'e bakalım. dokuz kök üç. Burada dokuz kökün içerisine seksen bir olarak girer ve üç ile çarpılırsa burası iki yüz kırk üç yapar. yedi kök beşteki yedi kökün içerisine kırk dokuz olarak girerse kırk dokuz çarpı beşten burası iki yüz kırk beş olur. altı kök yedideki altıyı kökün içerisine otuz altı olarak alırsak otuz altı çarpı yedi de e, yedi çarpı otuz iki yüz on, kırk iki daha burası da iki yüz elli iki yapıyor. Süresi en az olan en hızlı kişi olduğu için yarışı o kazanacak. Sayılara bakıyorum. iki yüz kırk iki, iki yüz kırk üç, iki yüz kırk beş, iki yüz elli iki. En küçüğü kim? iki yüz kırk iki ile Harun arkadaşlar.